Selamünaleyküm değerli dostlar. Abdullah Hoca ile Dua ve Sureler kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda dokuzuncu sınıflar din kültürü ahlak bilgisi dersi birinci dönem ikinci sınav sorularını inşallah hep beraber çözeceğiz. Umarım gerçek sınavımızda buna benzer sorular çıkar ve hepiniz bu sınavdan tam yüz puanı alırsınız. Şimdi burada arkadaşlar e, bizler inşallah elimizden geldiği kadar bunu yapmaya çalıştık. Sizlerle gayret göstererek bu sınavımızı başarırsınız. Hep beraber bu sınavdan yüz almaya var mıyız ve bu sınavı başarmaya var mıyız diyelim ve sınavımıza geçelim. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı Abdullah Hoca ile Dua ve Sureler YouTube kanalı Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi dokuzuncu sınıf birinci dönem ikinci sınav soruları diye geçiyor. Hemen birinci soruya bakalım. Aşağıda cümlelere boş bırakan yerleri doldurunuz diyor arkadaşlar. Bakalım. Nokta nokta kelime olarak kanun, hüküm, ceza, ödül, saygı, itaat, teslimiyet, ibadet, egemenlik, adet, yol anlamına gelir. Evet, buradaki boşluğa sizce hangisi gelmeli? Bunlara gelen arkadaşlar kelime nedir? Tabii ki dindir arkadaşlar, değil mi? Din bu anlama gelir. Yani işte ödül, ceza, kanun, hüküm, bunları bu şekilde söyleyebiliriz. Gelelim ikinci sorumuza. Allah'a, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun tebliğ ettiklerine inanıp kabul eden kişiye nokta nokta denir. Evet. Nedir arkadaşlar buna? Tabii ki değil mi? Mümin denir değil mi? Yani mümin nedir? İnanan, Allah'a inanan, Allah'ın kanunlarını kabul eden, peygamberimizi kabul eden kişiye mümin denir. İslam'da Allah'ın Celle Celaluhu güzel isimleri olan anlamı olarak nokta nokta kelimesi kullanılır. Evet, Rabbimizin isimlerini arkadaşlar biz ne olarak söylüyoruz biliyorsunuz değil mi? Tabii ki Esmaül Hüsna değil mi? Esmaül Hüsna. Evet. Şuraya yazmadık neyse. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah ifadesine nokta nokta denir. Hatırlayalım bu kelimenin ne olduğunu. Bu ne arkadaşlar değil mi? Tabii ki kelime-i tevhid. Anlamı da Allah'tan başka ilah yoktur ve Hazreti Muhammed onun değil mi Resulüdür şeklinde anlamı var. Kelime-i tevhid. Evet. Nokta nokta kulun bütün davranış ve sözlerinde samimiyetle sadece Allah'ın rızasını gözetmesidir. Evet, bu nedir arkadaşlar? Tabii ki değil mi? İhlastır. İhlas, samimi olmak ve sadece Allah'ın rızasını gözetmek anlamına gelir arkadaşlar. Devam edelim. Allah'ın Celle Celaluhu insanları peygamberlere vasıtasıyla doğru yola iletmek için gönderdiği ilahi bilgilere nokta nokta denir. Evet, neydi arkadaşlar bunu hatırlayalım. Peygamberler aracılığıyla bize gönderdiği neydi arkadaşlar? Vahiy değil mi? Evet. Buraya vahiy diyoruz.
Devam ediyoruz. Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmeye nokta nokta denir. Evet, nedir arkadaşlar bu? Tabii ki ihsan. İhsan Allah'ı görüyor gibi, karşısında var gibi ibadet etmeye verilen isimdir. Nokta nokta insanın gayeli yaratılışına uygun olarak insandaki yüce Allah'a inanmaya elverişli dini yapıya denir. Evet, nedir bu arkadaşlar? Değil mi? İnsanın fıtratı. Fıtrat insanın doğuştan Allah'ın vermiş olduğu özelliklere verilen isimdir. Devam edelim. İslam'da inanılması gereken şeylerin her birine açık ve geniş bir şekilde ayrıntılı olarak inanmaya nokta nokta denir. Evet. Nedir arkadaşlar buna? Tabii ki biz buna tafsili iman diyoruz. Evet, bunun diğer adı tafsili iman. Bunu da bu şekilde öğrenmiş olalım. Nokta nokta İslam dininde iman esasları inandığım anlamına gelen terimle ifade edilir. Evet, zaten de bir tane kaldı burada. O da değil mi? Amentü. Hatta amentü duamız var biliyorsunuz. Orada İsla, e, imanın şartlarını da anlatıyoruz. Evet, bu şekilde boş doldurma kısmını bitirdik. Şimdi gelelim test sorularımıza. İlim öğreniniz ve onu insanlara öğretiniz. İlim müminin yitik malıdır. Ee, nerede bulursa alsın. İlim öğrenmek her Müslüman erkek ve kadına farzdır. Bu hadislerden aşağıdaki sonuçların hangisine ulaşılamaz? A. İslam araştırmayı teşvik etmektedir. B. Her bilgi olduğu gibi kabul edilmelidir. C. Doğru bilgi yaygınlaştırılmalıdır. D. İlim öğrenmede cinsiyet ayrımı yapılmaz. E. Bilginin kimden geldiği değil, doğruluğu önemlidir. Evet, burada hangisi arkadaşlar? Tabii ki her bilgi doğru olarak kabul edilmelidir. Böyle bir şey kesinlikle olamaz. Bu yanlıştır. Gelelim üçüncü sorumuza. Allah'a ait olan sıfatlardır. Allah'ın dışında hiçbir varlıkta bu sıfatlar yoktur. Bu sıfatların zıddı Allah için düşünülemez. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda bahsedilen sıfatlardan biri değildir? İrade, B. Kıdem, C. Beka, D. Vahdaniyet, E. Vücut. Evet, burada arkadaşlar değil mi? İrade. Çünkü irade insanda da olan bir e, özelliktir. Tabi Allah'tan daha zayıftır. Fakat yine de Allah'a insana bu özelliği vermiştir. Şimdi gelelim diğer sorularımıza. İslam inancına göre dinin kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? A. Vahiy, B. Arayış, C. Duyular, D. Akıl, E. Korku. Evet, temel kaynağı tabii ki değil mi? Vahiydir arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bilelim. beş. İnsanın vahye muhatap olmasını sağlayan temel özellikleri aşağıdakilerden hangisinde bir arada verilmiştir? A. Duyular, irade. B. Akıl, güdü. C. Akıl, irade. D. Duyular, güdü. E. Akıl, duyular. Evet, insan akıllı ve iradeye sahip bir insandır arkadaşlar, varlıktır. Dolayısıyla buradaki C şıkkı bizim vahye muhatap olmamızı sağlayan bizim özelliğimizdir.
Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi din hakkında söylenemez? A. İlahi kurallar bütünüdür. B. İnsanın doğuştan getirdiği bir ihtiyaçtır. C. İnsanın maddi ihtiyaçlarını tatmin içindir. D. İnsanın dünya ve ahirette mutluluğunu hedefler. E. İnsanın sığınma ve güvenme duygularını karşılar. Evet, hangisi arkadaşlar? Tabii ki değil mi? İnsanın maddi ihtiyaçlarını tatmin içindir ifadesi yanlıştır. Dinin böyle bir arkadaşlar görevi yoktur. Devam edelim. Sen kendini küçük bir cisim sanırsın ama alemler sende saklıdır. Bu sözle anlatılmak istenen hangisidir? A. Dünya büyük bir alemdir. B. İnsan mütevazi davranmalıdır. C. İnsanlar varlıklar içinde özel bir yeri vardır. D. Varlıklar aleminde insan küçük bir yer tutar. E. Bütün insan olmak için cinsiyetin önemi yoktur. Evet. Sizce arkadaşlar bu sözle ne anlatılmak istenir? Tabii ki arkadaşlar değil mi? İnsanların varlıklar içinde özel bir yerinin olduğunu burada bize anlatmaktadır. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi insanı diğer varlıklardan ayıran özelliklerden biri değildir? A. Konuşmak. B. Yiyip içmek. C. İnanmak. D. Yazmak. E. Düşünmek. Sizce hangisi diğer varlıklardan bizi farklı kılmaz? Tabii ki değil mi? Yiyip içmek. Çünkü niye? Her varlık mutlaka bir şekilde bir gıdasını almak için yiyip içiyordur. Dolayısıyla bu ifade sadece insana özel bir vasıf değildir. Gelelim dokuza. Aşağıdakilerden hangisi toplumdaki din hissinin zayıflaması sonucu ortaya çıkan durumların biri değildir? A. Suç oranının artması. B. Ekonomik dengenin bozulması. C. Kişilerde mutluluğun azalması. D. Toplumda barış ve kardeşliğin azalması. E. İnsanlar arası güven duygusunun sarsılması. Tabii ki arkadaşlar ekonomik dengenin bozulması dinle alakalı değildir. Bu farklı bir şeydir. O yüzden dolayısıyla bu burada söylenemez. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi dinle birlikte toplumsal düzene yön veren etkenlerden biri değildir? A. Kanunlar. B. Sağlık. C. Ahlak. D. Adet. Adet. E. Örf. Hangisi arkadaşlar yön veren bir e, etken değil? Tabii ki sağlık değil mi? Sağlık dinle alakalı bir etken değildir. İman edip salih amel işleyenlere ise içinden ırmaklar akan cennetler vardır. İşte büyük kurtuluş budur. Buruç suresi on ikinci ayette geçiyor. Bu hadis <clears throat> e, tabi burada şey yanlış. Biz, bu ayet aşağıdaki konuların hangisine örnek verilebilir? İman bilgi ilişkisi, iman ikrar ilişkisi, iman amel ilişkisi, iman ihlas ilişkisi ve iman tasdik ilişkisi. Hangisi arkadaşlar? Tabii ki iman amel değil mi? İman edip, çünkü burada ne diyor? İman edip salih amel işleyenler dediğine göre iman ve amel ilişkisi bize burada örnek olabilir. Şimdi gelelim diğer sorularımıza. Allah'ın gerek duyular alemine gerekse duyularla kavranılmayan aleme ait olan bütün şeyleri, her şeyi ayrıntılarıyla bilmesi anlamına gelen ismi aşağıdakilerden hangisidir? Evet. A. Alim, B. Kadir, C. Hakim, D. Rahman, E. Samet. Evet, sizce bu hangisi? Tabii ki değil mi? A. Alim. Alim Allah'ın her şeyi bilmesi anlamına geliyor arkadaşlar. on üç. Aşağıdakilerden hangisi insanın manevi ihtiyaçlarından biridir? A. Giyme, B. Beslenme, C. Barınma, D. İnanma, E. Uyuma. Evet. Hangisi manevi? Zaten değil mi? Şu anda diğerleri maddi. Bir inanma insanın manevi ihtiyaçlarını gidermek için yapmış olduğu e, eylemdir. Dolayısıyla bu manevi bir ihtiyaç olarak söyleyebiliriz. Devam edelim. İnsanın evrendeki konumuna dair aşağıdaki yargıların hangisi yanlıştır? A. İnsanın doğayla uyum içerisinde yaşaması istenir. B. Bütün varlıklar insana hizmet etmek için yaratılmıştır. C. Evrendeki bütün varlıklar insanın gördükleriyle sınırlıdır. D. Yeryüzündeki nimetler insanın şükür etmesini gerektirir. E. Evren insana bir yaratıcının olduğunu gösterecek niteliktedir. Evet. Sizce hangisi yanlıştır arkadaşlar? Tabii ki değil mi? Evrendeki bütün varlıklar insanın gözünün e, gördükleri sınırlı değildir. Çünkü bizim görmediğimiz cinler var değil mi? Melekler var, şeytan var ve farklı varlıklar, belki daha farklı varlıklar var. Dolayısıyla bu ifade kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. on beş. Aşağıdakilerden hangisi tevhid inancıyla çelişen bir yargıdır? A. Allah sınırsız ilim ve güç sahibidir. B. Her varlık Allah'ı kendiyle tesbih eder. C. Evreni ve içindeki her şeyi yaratan Allah'tır. D. Sonsuz bilgi ve güç sahibi bir tek ilah vardır. E. Allah evreni yarattıktan sonra onunla ilişkisini kesmiştir. Evet. Değil mi? Kesinlikle E olamaz. Allah-u Teala kıyamete kadar evrenle olan alakasını devam ettirecektir ve hala bizimle ilgilenmektedir. Gelelim son sorumuza arkadaşlar. Faydalanamayan bilgi, harcanmayan ve hiç kimseye hayrı dokunmayan define gibidir. Bu hadiste bilginin hangi yöne dikkat çekilmiştir? A. Doğruluğuna, B. Mahiyetine, C. Kullanımına, D. Korumasına, E. Kaynağına. Burada bakın faydalanılmayan bilgi, yani kullanılmayan bilgi olarak burada söylüyor. Dolayısıyla burada bilginin kullanımına dikkat çekilmiştir. Dolayısıyla bu da C şıkkı olacak. Evet değerli dostlar, bu şekilde inşallah dokuzuncu sınıflar din kültürü ahlak bilgisi dersi birinci dönem ikinci sınav sorularında hep beraber çözdük. İnşallah sizin gerçek sınavınızda buna benzer sorular çıkar ve hepiniz bu sınavdan yüz tam puanı alırsınız arkadaşlar. Bize destek için eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz ve bir de yorum atmanızı bekliyoruz mümkünse. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.